Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir akşam yemeği resitali sunacağım. Et sote yanına ev socacık. Ben buna ev socacık diyorum. Direkt mahalle ağzıyla, çünkü çok leziz bir cacık. Şiddetle tavsiye ederim. Yapanlar var bir iki arkadaşım. Her gün yiyor neredeyse. Bir kere tattıktan sonra. Size de bunu tavsiye ederim. Et sotem zaten efsanevi. Hani tartışılmaz. Şimdiden sizlere afiyet olsun. Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle e, size süper bir cacık yapacağım. Yani bu cacığı yiyince çıldıracaksınız. Size onun garantisini vereyim. Öncelikle salatamı kesiyorum arkadaşlar. Şu şekilde ince ince bakın. Salatalıklarımı kestim arkadaşlar. Şöyle. Salatalıklarımı kestikten sonra bakın e, bu yaklaşık e, dört yüz gram süzme, dört yüz ile yarım kilo arası süzme yoğurt. Bu salatalığımı bunu bu şekilde şimdilik bırakıyorum arkadaşlar. Ee, sotemi yapmaya başlayacağım. Şu anda bunu kenarıya koydum. Sotem için arkadaşlar bu boyutta bir soğan, kırmızı biber, yeşil biber, ince biberlerim, yani üç tane bol biberli olacak. Karışık tane e, baharat, karabiberler ve kimyon. E, kimyon bir buçuk tatlı kaşığı, iki tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı pul biber, bir bardak domates püresi ve yaklaşık, bakın burası önemli, yaklaşık e, dört yüz gram et. Şu şekilde bakın bu boyutta kesilmiş olması gerekiyor. Hatırlarsanız eğer ben et sotele, et marine etmekten bahsetmiştim bir önce, iki öncekiydi galiba videomda. Oradaki e, marine ettiğim eti kullanıyorum arkadaşlar. Şu anda bu et yumuşacık. Bunu nasıl pişireceğinizi de size e, birazdan yaparken göstereceğim. Onun dışında tereyağı, kullanacağım etimi pişirirken. Şimdi ilk önce kesim işlemine başlıyorum. Ocağımı da açayım, kızsın. Tavam kızsın. Soğanlarımı şekil önem vermeden ama şu şekilde kesiyorum arkadaşlar. İnce ince bakın. Şu boyutu görün diye. Bakın şöyle. Çok kalın kalın kesmeyin, iyi pişmez. Biberimi kesiyorum. Bakın şöyle aldım. Böyle. İçini temizliyorum. Biberimi de bakın nasıl keseceğim şimdi. Şöyle kenara aldım. Biberimi kestim. İnce biberlerim. Bakın tüm biberlerim hazır. Tavama yağımı atıyorum. Kızmış tavama. Şu an çok kızgın durumda tavam. Şöyle tüm kestiklerimi arkadaşlar alıp tavama bırakıyorum. Karıştıralım.
Tamam. Bakın şimdi ateşi kıstım. Pişirdim. Soğan, biber vesaire hepsini bir kenara aldım. Bu seviyeye pişiriyorum. Kenara atıp bekletiyorum. Şimdi arkadaşlar hafif zeytinyağı da etimi pişireceğim. Bakın öncelikle bu geçen videomda marine ettiğim etler bu boyutta kuşbaşı şekilde doğrayıp pişireceğiz arkadaşlar. Yumuşacık oluyor ama bunu iyi pişirmeniz için tavanızın ateşi çok yüksek olması gerekiyor. Aksi takdirde et suyunu bırakır ve iyi pişmez. O yüzden dolayı tavanızın ateşi yüksek olması gerekiyor. Ondan sonra pişirmeye başlayacaksınız. Şimdi ben tereyağımı attım. Tereyağıyla zeytinyağı birleştirirseniz lezzeti katlarsınız arkadaşlar. Erisin şu. Tamam. Etlerimi bıraktım. Yayıyorum. Oynama yapmayacağım. Sadece yayıyorum etleri. Etle çok fazla oynamayın pişerken arkadaşlar. Bir yandan ben biraz sarımsak atacağım arkadaşlar. Sarımsaklarımı hazırlayayım. Sarımsaklarım da hazır. Bir eti kontrol ediyorum. Çok güzel kokuyor. Abi bu eti yemeyen ya büyük kayıplar yaşıyor ya. Bu eti yemeyen kayıp yani. Hayatı yaşamıyor nasıl?
Sarımsaklarımı attım. Sebzelerimi geri boşaltıyorum. Salçalarımı atıyorum arkadaşlar. Salçalarımın önce bir acılığını almak istiyorum. Of of. Evet arkadaşlar, salçamın acılığını aldım. Şu anda domates rendemi bırakıyorum. Bir karıştırma işlemi yapıyorum. Kimyon ve karabiberlerim, pul biberlerim. Hafif acılı olacak bu bu arada. İçeri. Yine bir karıştırıyorum. Çok hafif su. Çok hafif. Ateşi kısık ateşe getiriyorum. Böyle bir kapağını kapatıp on dakika arkadaşlar bu böyle takılıyor. Biz şimdi bu esnada cacığımızı yapalım. Bir elimi yıkayayım. Evet. Hatırlarsanız süzme yoğurdumu ve salatalıklarımı kesmiştim. İçine bir tatlı kaşığı kuru nane, tuz, Şöyle Knorr'un çok güzel bir çeşnisi var arkadaşlar. Sarımsaklı. Ondan da bir e, bir çay kaşığı ondan attım. İçine bir yaklaşık yarım yaklaşık yarım e, çay bardağı e, zeytinyağı, sızma zeytinyağı ve az bir su. Karıştırıyorum, başlıyorum. Şimdi buradaki kıvamı siz nasıl isterseniz öyle yapın. Şu an e, sert bir kıvamı var. O yüzden ben biraz daha zeytinyağı. Bu zeytinyağı yok yağlı oldu, yok şöyle oldu. Bırakın arkadaşlar, sızma zeytinyağı, yiyin bunu. Hafif suda atacağım. Hı. Şimdi kıvamı istediğimde gelmeye başladı. Evet arkadaşlar. Kıvamımız bu. İsterseniz siz biraz daha yağlayıp, hatta ben yağlayacağım. Biraz daha yağlayıp kıvamı daha yumuşatabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben biraz daha yumuşattım. Efsane bir cacık lezzeti. Şiddetle tavsiye ederim. Evde mutlaka yapın bunu. Evde mutlaka yapın bunu. Bakın. Ben anlatmıyorum. Video konuşsun. O kadar lezzetli. Şu an hazır. Bunu böyle kenara bıraktım. Evet arkadaşlar, artık ocağımı kapatıyorum. Hazırladığım cacığı şöyle güveçler yap aldım. Onları da servis edeceğim. Yerleştiriyorum güvecime.
Hafif baharatlıyorum. Şu salata sebze çeşnisi Bağdat'ın kullanabilirsiniz. Çok hafif süs olsun diye yağladım tepesine. Ve bomba geliyor, bomba. Oba. Şöyle bir karıştırdım. Hatta hafif tuzlayalım çünkü tuz atmadım bilerek. En son atıyorum tuzu. Karıştırma. Evet arkadaşlar. Et sotem ve yanına da efsane bir cacık yaptım. Bugün bunu sizinle paylaştım. Sizlere afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden tekrardan afiyet olsun. Size tekrardan göstereyim şu güzelliği. Bakın, aman kayıyor. Bakın.